Merhaba. Saat 6:33. Bundan bir ay öncesine göre ama aydınlık sayılır. Zifiri karanlık değil. Tabii sokak lambalarının tamamının yanıyor olmasının da bunda etkisi var. Sabahın bu erken saatinde sokakta fazla insan yok ama her seferinde söylüyorum. Bu aldatıcı. Şu saatlerde iş yerlerine ulaşmak için koşturan yüzlerce insan var. Birazdan metroya bindiğimde neredeyse oturacak yer bulamayacağım. Öylesine hareketli. Ara sokaklarda bu hareketliliği görmesek bile, sokaklarda insanların koşturduğunu, yürüdüğünü görmesek bile metroya bindiğimizde bu şeyi yaşayacağız. Evet, galiba benim otobüs geliyor. Çok emin değilim ama aracın yavaş hareket etmesinden onun bir otobüs olduğunu düşünüyorum. Metroya kadar bu otobüsle gideceğim. Bu işin kolay kısmı. Sonra da metroyla bir miktar yol aldıktan sonra bir başka otobüse aktaracağım. 3 araçla iş yerine varmış olacağım ve tahminen 40, 50, 55 dakika içerisinde iş yerinde olacağım. Yolda beklemem gerekmezse birinden diğerine aktarma yaparken beklemem gerekmezse 50 dakikada, 55 dakikada iş yerinde olabiliyorum rahatlıkla. Bazen daha da az sürebiliyor. Ama beklemem gerekirse her seferinde 10'ar dakika <laughs> bu bir 20-25 dakika fark ettiriyor. O da hoş bir durum değil. Evet, bugünlük burada bırakacağım. Bugün kedileri anlatmadım. Onları kendi halinde evde bıraktım. Canları sıkılıyor elbette. Ama çok sürmeyecek. Eğer o regl dönemlerini atlattıklarını düşünürsem doğum kontrol ilaçlarını vererek onları sokağa salabilirim.
Biraz daha mutlu olurlar. Sokağın tehlikelerine rağmen sokak köpekleri her yerde. Enteresan olan bu saatlerde burada toplanıyorlardı ama görünmüyor. Acaba sokak köpeklerini topladılar mı? Merak ediyorum. Bu arada bu yavaş yavaş gelen benim otobüs değilmiş. Bir servis aracına benziyor. Evet. Bugünlük burada bırakacağım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.